Gayet güzel, verimli geçti. Yeni müşteriler, yeni distribütörler ve eskiden çalıştığımız müşterilerimizle e, yeni ürünlerimizle alakalı tanıtımlarımız oldu. Bugünü başarılı geçirdiğimizi düşünüyorum ama asıl e, e, fuarlarda genellikle ikinci gün daha işlerimizin iyi olacağının e, biliyorum. İnşallah öyle olur diye umut ediyorum.
Biz de öyle temenni edelim. E, Doğrular ev ürünlerini e, tanıtacak olsanız firmanızla alakalı neler söylersiniz? Ne zaman kuruldu? E, hangi ürün gamlarını üretmekte?
E, firmamız bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Konya'da aile büyüklerimiz tarafından kuruldu ve merdiven üretimiyle ilk e, serüvenimiz başladı. Sonra ilerleyen yıllarda ütü masası, kurutmalık, işte pazar arabası, tel grubu, kamp ürünleri gibi ürünleri de üretmeye başladık. Ee, aynı zamanda Rusya'da e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir de Rusya'da üretim tesisi açtık ve oradaki bölgelere ürün üretiyor ve satıyoruz. Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılında da İstanbul'da bir şube açtık. Marmara bölgesine ve yurt dışına daha çok ürün satabilmek adına burada da faaliyet göstermekteyiz.
İhracat noktasında ne söyleyeceksiniz? Yurt dışında çalıştığınız ülkeler nereler acaba?
Şimdi şöyle, yurt dışında yaklaşık yüz otuz ülkeye yakın e, e, ülkede e, ürünlerimizi sevk ediyoruz. E, Amerika, Afrika, A-, Avrupa, e, Asya kıtalarına ürün gönderiyoruz. E, ve e, hedefimiz yani bütün dünya ülkelerine ürünlerimizin gitmesini sağlamak. Bununla alakalı işte bu tarz fuarlara katılıyoruz ve ürünlerimizi sergiliyoruz.
Yerlilik oranı nedir acaba?
Yüzde yüz yani her şeyi e, kendimiz üretiyoruz. Yani e, metal ham maddemizi bile sadece saç olarak geliyor. Boruları, profilleri kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan aldığımız sadece tekstil ama onun üretimini de tamamen kendi şirket bünyemizde yapıyoruz. Yani kısa ve öz olarak söylemem gerekirse sadece ham madde olarak giriyor ve mamul madde olarak ürünlerimiz bütün hem Türkiye'ye hem dünyaya sevk edilmek üzere hazırlanıyor.